Herkese merhaba Orkun. Bugün Sonradan Görme serisinin yeni bölümünde yanımda Merve Özkaynak var. Merve, hoş geldin.
Hoş bulduk canım. Herkese merhaba.
Bugün ucuz, orta ve pahalı olmak üzere üç tane midyeci yiyeceğiz. Yani e, İstanbul'un midyesi çok meşhur, çok fazla midyeci var.
Çok heyecanlıyım.
Biz bunlardan kendi fiyat aralığına göre en iyi olan midyecileri bulduk.
Evet.
Bakalım nasıl olacak.
Açım ben, hadi artık Orkun gidelim.
Ben de açım. Hadi bugün çok midye yiyeceğiz.
Hadi.
Haydi gittik. Evet, ilk ucuz, en, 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 en ucuz İstanbul'da bulabildiğimiz Taksim'de bir midyecimize geldik. Burada midyenin fiyatı yetmiş beş kuruş. yetmiş beş kuruş.
Merhaba.
Küçüğünü alsak yirmi beşten elliden falan verir misiniz ya?
Yok abi, son
Vallahi size gelişi mi? Ne kadar gelişi size?
Geliş elli kuruş.
Vallahi mi ya? Hay Allah. Ha. Çok. Sen sıcak midye seviyor musun?
Yo, ben böyle soğuk yiyorum hep. Sıcak hiç yemedim.
Sıcak midye bayağı güzel bir şey.
Sıcak bizde de oluyor da bu saatte olmuyor tabii.
Hadi be. Sıcağını bilmiyordum ben.
Ya denk gelmiştir o anda, tamam mı?
De, ha.
Tencereden çıkmıştır o anda.
Ha tamam.
Ben böyle yüz tane yerim.
İşte ben tek seferde otuz beş kırk yediğimi biliyorum yani kadın halimle.
Bu yenir abi yüz tane.
Yiyen var ya, yüz tane yiyen var, yüz elli tane yiyen.
Kadınlar kaç tane yiyor abi?
Vallahi bir kız yedi yüz, yüz yirmi altı tane.
Ne?
Şaka yapıyorsun.
Gerçekten.
E kaldı bir tane var, bunu da ye.
Merve sen ye ya.
Kalmasın.
Az yedin zaten.
Daha iki, iki tane daha yere gideceğiz. Ben bunu yersem tıkanırım.
Git. Ha?
Hadi Orkun sen yedir Yiğit'e.
Tamam. El cihazınla yedireyim gel.
Evet.
Ne diyorsun?
Abi midye gayet olması gerektiği gibi bir midye bence.
Buyurun.
on üzerinden kaç veriyorsun?
Bence yedi buçuk.
Yedi buçuk diyorsun.
Bence altı nokta yedi ya.
Ben yedi buçuk diyorum.
<laughs> Altı nokta altı nokta.
Bence altı nokta yedi. I M D B gibiyim aynen. Böyle şey yani romantik filmler düşük puan alıyor. Bu da romantik film gibi. altı nokta on üzerinden bence güzel bir puan.
Güzel puan. Yok, midye güzel. Ben çok beğendim. Güzel.
Ben de çok beğendim. Yani ilk gelmiş olmamıza rağmen ama ben bunu bayağı beğendim.
Çok güzel.
Heh.
Bakalım orta pahalı nasıl olacak ama.
Evet, diğerlerinin çıtasının yüksek olması lazım bayağı. Abi siz midyeyi kendiniz mi yapıyorsunuz?
Evet.
Valla.
Kendim yapıyorum, bir de ben denizden çıkmış halde geliyor bana, ben kendim ayıklıyorum.
Taze yani midyelerle.
Tabii canım, canlı.
Süper. Evet abi çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederiz.
Kolay gelsin.
Çok sağ olun. Evet.
Gidiyoruz. Orta fiyatlıya gidiyoruz.
Şimdi orta fiyatlıya doğru gidiyoruz.
Görüşürüz. Güle güle, bereket versin.
Evet, e, ucuz midyecimizden çıktık. E, şimdi orta midyecimize doğru Arnavutköy'e geldik. Yürüyoruz.
Evet.
Sen normalde midye yiyor musun? Seviyor musun?
Bayılıyorum.
Valla.
Ben çok seviyorum. Ben sokak yemeklerini çok seviyorum.
Kaç tane yiyorsun peki?
Valla otuz beş kırk yediğim var.
Benim rekorum yüz falan şu an.
Saçmalama.
Valla ben yüz tane rahat gömüyorum.
Hadi be.
Bak bugün üç tane yiyeceğimiz, üç farklı yerde yiyeceğimiz için gömmeyeceğim ama <laughs> normalde yiyorum yüz tane.
Oh. <laughs>
Bak geldik Adem Baba.
Hadi. Hadi Adem Baba'ya.
Haydi.
Hoş bulduk. Hı.
Aa,
Görün görün. Çok teşekkür ederim benim centilmen arkadaşım.
Ben bu arada midye tavada çok seviyorum, burada gördüm.
Ben oh, küçük çeyreğin içine.
Ekmeğin içine koyuyorsun, bir de ona bir sos böyle mayonez değil de böyle bir, bir, bir beyaz bir tarator mu oluyor?
Böyle böyle bandırıyorsun. Tarator. Tarator.
Bir tane midye tava alalım abi bunun üstünde ya.
Yiyelim. Sen yani yemek yemeyi en çok seven insanla berabersin.
İki porsiyon midye tava.
İki porsiyon.
Olur.
Önce midye tava iki tane, doğru mu?
Evet, bir de midye dolma istiyoruz abi porsiyon.
En güzelinden.
Fiyat ne bu arada?
Bizde fiyatlar uygun ve ucuzdur.
Nedir fiyat, nedir uygun ucuz? Kime göre uygun?
Ee, midye tava on beş lira porsiyonu, midye dolma on lira, dört tane
E güzel. Dört tane son lira.
Ne güzel, iki buçuk liraya geliyor.
Güzel, evet evet. Evet, orta fiyatlımız aynen.
Orta fiyatlımız tam oluyor, evet.
Okey, güzel. Midye tava geldi. Öncesinde bir gelmişken midye tava yiyelim istedim. Ben midye tava bayılırım çünkü.
Hastasıyım. Abi sarımsağın her şeyi, dünyadaki her şeyi güzelleştirme görevi var yani.
Bayağı başarılı. Bayağı başarılı.
Böyle bir şey olamaz.
Biraz yağlı geldi bana.
Hmm, kızartma abi. Teşekkürler, geldi midyeler.
Dört tane geldi. İki iki karışırız.
İki iki kırışacağız.
Evet.
Bu bayağı iç pilav, iç pilav.
Ben yalan söylemem. Bizde yalan yoktur. Gördüğüm en iç açıcı midye değil. Görüntü olarak çok güzel diyemeyeceğim yani bu. Evet.
Görseli güzel olmayan şeylerin tadı çok güzel olabiliyor.
Evet. Mevlana ne demiş? Ben ne insanlar gördüm üzerinde kıyafet olmayan, ne kıyafetler gördüm içinde insan olmayan demiş Mevlana.
Çok doğru.
Tamam. Yap yap. Doğru yerde atasözünü yapıştırınca, ata, atasözü değil, deyim.
Deyim, değiş.
Özlü söz. Yani doğru yerde özlü sözü yapıştırınca de.
Özlü söz. Bunu yapıyorsun.
Aynen. Ne diyorsun genel olarak?
İç pilav sevmeyen biri için bence tatlı ve çok aromatik gelebilir. Çünkü biraz midyenin tadını bastırıyor aslında.
Hmm. Tatlı olması bence çok hoş değil.
Tatlı olması...
Yani çünkü bundan yüz tane yiyemezsin.
Evet işte onu demek istiyorum.
Midyenin olayı yüz tane yemek bence yani.
Aynen. Haldır huldur yüz tane.
Alacaksın ortaya koyacaksın o dört kişi beş kişi böyle höbele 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 yiyeceksin onu. Böyle ne yediğini anlamadan hatta kova geldi abi bir tane daha abi bir tane daha.
Tabii bunu yemezsin.
Evet, ben o yüzden böyle sayının az olması. Ya burası aslında bir balık restoranı böyle hani spesifik olarak midyeci değil. Balık yerken yanında yiyorsun ama yine balık yerken de bence yanında haldır uldur bir sürü yiyebilmelisin.
Değil. Yiyemezsin bundan.
Aynen, bunu da yiyemezsin. Bence bizim üçüncü bir göze ihtiyacımız var.
Kesin.
Ben İzmir'den ithal çocukluk arkadaşımı getiriyorum.
Çok pardon, gözüyle mi tadıyor?
Ya üçüncü bir görüş diyecekti.
Ben şunu anladım.
Ne?
Ben hiç pilav sevmiyormuşum.
<laughs>
<laughs> Ya bence iç pilav tandırla falan harika.
Tandırla, hindiyle falan onunla çok güzel oluyor.
Evet, evet.
Evet.
Hadi gidiyoruz, pahalıya gidiyoruz.
Hadi gidiyoruz, hadi.
Pahalıya. Pamuk elle acaba sana ısmarlayacağım pahalıya.
Pahalıya gidiyoruz. Ayıpsın tabii ki de.
doksan lira veremem ben midyeye kardeşim, seksen lira.
Vereceğiz artık.
Merveciğim şimdi e, Nişantaşı'nda Ocean Garden'dayız. Burası bir balıkçı ve aile çay bahçesi edasında bir yer, böyle gördüğün gibi bahçesi falan çok güzel.
Çok tatlı.
Biz gündüz geldiğimiz için bomboş tabii ki burası.
<laughs> Evet, kim sabah gelir.
Balık yemeye gündüz gelinmez. Buranın aşçısı Michelin yıldızlı. Yani Türkiye'de, evet, Türkiye'de Michelin yıldızlı şef sayısı zaten inanılmaz az ve e, Michelin yıldızı almak için böyle dünyanın en iyi aşçılarından olmanız gerekiyor.
Gerçekten. Aa. Evet.
Ve mesela e, kendi yaptığınız bir sunum, sunumla o Michelin yıldızını alabilmek için her on beş günde bir altı ay boyunca senin restoranına gelip o yemeği deniyorlar. Aynı tatta yapabiliyor musun?
Hep aynı lezzet mi diye.
Aynı şekilde yapabiliyor musun diye. O yüzden Michelin yıldızı alabilmek çok zor. Çok az sayıda böyle restoran var. Olan restoranlar da pahalı.
Aa, çok şanslıyız.
Evet, çok güzel bir yerdeyiz şu an o yüzden. Ben midyenin çok iyi olacağına inanıyorum.
Ben. Ben de. Şu an beklentim çok yükseldi.
Evet, evet. Çıtalar yükseldi şu anda.
Hmm.
Fiyatı da aynı şekilde yüksek yani seksen lira.
Yükseliyor.
seksen lira. Yani normalde burada o kadar pahalı bir yer değil ama bize özel yapıyorlar tabii bu midyeyi. Midye yani göreceğiz.
Çok heyecanlı.
Bakalım.
Yemek, yemek, yemek. Vay.
İçinde bir sürü şey var Merve bunun.
Evet. Jumbo karidesler.
Ee, karides var, midyesi, salatalığı, kalamarı. Baya baya değişik duruyor aslında baktığında, değil mi?
Çok güzel. Çok havalı bence.
Yani süs, süsleme olarak bence güzel. Genelde televizyonda izlediğim programlarda görüyorum böyle Michelin yıldızlı şefler şey yapıyor.
Hı-hı.
Ee, evet abi.
Minicik oluyor abi onların her şeyi.
Yemeği pahalı yapan az koymak.
<laughs> Şu kadar.
Bak taktik o. Normalde bir tane midyeyi tabağın ortasına koyuyorsun. Ee, yanına da böyle sosunu gezdiriyorsun. Çat. O zaman pahalı oluyor. Normalde Michelin yıldızlı şefler öyle yapıyor.
Bu.
Bak bizim televizyonda izlediğimiz o.
Stili bu. Ay çok acıktım.
Evet.
Çok güzel gözüküyor.
Değişik değişik şeyler geldi. Bence biz yemeden şefimizi çağıralım. Şefimizin yanında yiyelim.
Bence de.
Beğendiysek de yüzüne söyleyelim.
Tanışmak da istiyorum ben.
Beğenmediysek de yüzüne söyleyelim. Şefimiz bey gelebilir mi? Ay merhaba. Hoş geldiniz.
Merhaba. <laughs>
Merhaba. İlk defa biz Michelin yıldızlı bir şefle tanışıyoruz.
Evet.
Michelin, Michelin, yani bir pronunciation. Michelin.
Michelin.
Michelin yıldızı, pardon. Biz de Türkiye'de o şeydi, biz hep Michelin dedi değil mi?
Pardon. Biz yaz yazıldığı gibi okuyoruz.
Biz aynen, biz öyle öyle biliyoruz. Allah. Tüh, İngilizcemiz iyi diye geçindi. Öldük şu an.
Evet, şu an baya baya.
Yazıklar olsun, rezillik. Şimdi sizin üç tane mi yıldızınız var?
Evet. Ben Amerika'da aldım. New York'ta aldım. iki bin on altı yılında aldım.
İlk defa bir Michelin.
Michelin.
Michelin yıldızlı e, şefin yemeğini yiyeceğim ben.
Şefimizden.
Afiyet olsun. Hazırlar.
Marina ile başla.
Evet.
Ben buna başlıyorum.
Daha hafiftir.
Tamam. Şimdi biz bundan önce iki farklı midyecide daha yedik ama sizin midyenizin ne farkı var normal midyelerden?
Mesela ben bunun içerisine teriyaki sos koydum.
Hmm.
Hmm.
Balzamik koydum.
Bunlar yok öteki yerlerde.
Daha önce koydum.
Tabii.
Tabii.
Ondan sonra soya sosu.
Hı hı. Pirinç olarak ne pirinç kullanıyorsunuz?
Ee, avok- avokado yağı. Pirinç olarak arborio pirinci kullandığım da oldu.
Hı hı.
Ama bunda normal pirinç, pilavlık,
Baldo.
Bizim Türk baldo.
pilavlık baldo
Hı.
Hı hı.
pirinç kullandık.
En güzel o şişiyor çünkü. Çok heyecanlıyım.
Merak ediyorum. Hadi ye bakalım Merve, sırayla.
Hadi atacağım. Bir, iki, üç.
Ben de
Hı hı. Çok hafif, hiç ağır. Yani şey dediniz ya işte biraz ağır olduğu için önden alıştırıyoruz falan diye.
Allah Allah.
Hiç inanılmaz ağzımda dağıldı yani.
Kullandığımız zeytinyağı Ayvalık.
Hiç bir ağırlık, bir yağ.
Evet.
O pirinç değilmiş gibi sanki onun pirinci.
Değil mi?
Ama buranın en büyük sıkıntısı bence abi altı tane midye var. Midye oturdu mu yüz tane yenir.
Evet, biz öyleyiz. Onu ne yapacağız?
Biz paket yaptık, geri kalanı.
<laughs> Evet yani onu ne yapacağız aynen.
Evet şey giderken vereceksiniz, okey tamam. Yani.
Başladım mı o devamı gidiyor onun. Yiğit hayır, video, ben yorumunu merak ediyorum.
Yesin yesin yesin.
Gel Allah aşkına.
Böyle gel, geldim.
Gel. Ha.
İçindeki malzemeyi alacak mısın?
Bakalım alacağım malzemeyi.
Afrodizyak etkisini göstermeye başladı. Göz bebeklerindeki büyümeyi görebiliyorum.
Göz bebeklerim büyüdü gerçekten.
Bence bu midye değil.
Bu ay, midye gibi değil tadı yani, gözümü kapatıp yedirsem ben buna midye demem.
Farklı bir şey.
Buyurun. Gel bak izleyicilerimizin hatırına gel bak. Onlar yiyormuşçasına gel. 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 Gel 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 gel. Midyelerin üstüne iyi gider.
Midyeler üstüne.
Oo!
Çok <laughs> ya ne yaptın?
Yandım be.
Öyle içilir mi Orkun Çay?
Nasıl nasıl içilir şu an?
Küçük yapacağım, hüpürdeteceksin ucunu.
Ama çok ses çıkarırım ayıp olur diye yapmadım.
<laughs>
Aa, ayıp ediyorsun sen de şimdi. Mirve.
Yes.
Bugün ucuz, orta ve pahalı olmak üzere üç tane midyeci yedik. Ne düşünüyorsun?
Ee, ne düşünüyorum?
Genel yani en çok hangisini beğendin? Önce onu söyle.
Söyleyeyim mi?
Söyle.
Ben en çok abi ilk gittiğimiz e, Taksim'deki midyeci abinin midyesine bayıldım.
Ucuz değil mi? Ucuz olan midye.
Evet. Çok güzeldi.
Ya bence e, pahalı olan da çok güzeldi ama bence midyedeki en önemli şey midyenin sayısı. Yani midye güzel olması lazım ama çok fazla yiyebiliyor olman lazım.
Evet.
Bir oturduğun zaman elli tane yüz tane yiyemiyorsan midyenin bir anlamı yok yani.
Evet. Evet.
O tadı damağında kalmayacak midyenin, midyeye doyma, doyacaksın.
Evet. Aynen. Öyle bir iki tane yenmez ki midye işte.
Olaya o yüzden benim de favorim ucuz olan. Yani yetmiş beş kuruş yüz tane yersin diğerinin fiyatına yani.
Yersin canım tabii ki. O, karın doyurmak istiyorsan sadece olur onunla.
Ee, pahalı olan da çok güzeldi. Tekrar söylüyorum.
Pahalı olan da çok güzeldi. Hayır, orta olan da güzeldi ama ben şeyi galiba bir de daha çok seviyorum. Yani midye sayı artı hani
Sayı. Sayı. Sokakta ayakta öyle. Aynen.
aynen onu seviyorum sanırım ben.
Değil mi? Tezgahta yiyeceksin. Aynen öyle.
Evet, evet.
Bence de o güzel. Evet, videonun sonuna geldik. Merve'ye abone değilseniz şuradan Merve'ye de abone olabilirsiniz. Teşekkür ediyorum çok geldiğin için.
Ben teşekkür ederim canım.
Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Çay için.
<laughs>
Bay bay.